fındık istilası yapıp kokar göbeklerini böyle temizliyoruz. Çok var bakın fındık gibi dökülüyor. Bir... Bek anda, bak bak bak. Bak Bak bak. Uçuyor, İki uçuyor. Sen uçuyor? Tamam. Evet. Evet. Uçanlar hariç. Evet. Evet. Onu da alalım şuraya. Tamam. Pardon. Çok. Bir de evet, arkadaşlar bir konuyu daha söyleyeyim. Mesela şu, ha, şu an e, içinde yani. bu kısımda mevcut olan ilaçlar da varmış Çok arkadaşlar. Var. Bakın her gün dişi kokarca kahverengi kokarca 150 elli bir tanesi 150-200 yumurta yapıyor. Havalar ısınmaya başladı. Havaların ısınmaya başlamasıyla beraber bu kokarca zararlısı kahverengi tam Eylül-Ekim'den sonra kışlaklara bunun çekilme dönemi oldu insan yaşamının oldularına gene depolarımıza, derlerimize yani bunu e, zamana yayarak dönemi geldiğinde yapılması gereken tüm çalışmalar gerçekleşti. O tuzaklarda haftada iki defa sayım yapıyoruz. Ne kadar zararlı yayılmış. Kadar... Havaların ısınmasıyla beraber kahverengi kokarcalar bulunduğu yerlerden e, çıkmak suretiyle hemen kışlağın etrafındaki fındık bahçelerine Ocaklara geçmeye başladılar, beslenecekler ve daha sonra yumurta bırakacaklar. Tabii yumurta bırakmadan önce yapacağımız kimyasal mücadele çok çok önemli. Neden? Bir tane kokarca 150-200 yumurta bırakıyor. Bu 150-200 yumurta demek 150-200 yeni birey demek. Dolayısıyla bu dönemde yapacağımız mücadeleyle kahverengi kokarcalar yumurta bırakmadan bunları imha edip popülasyonu Baskı altına almamız gerekiyor. Hemen şu dönemde kışlakların etrafında e, kümelenmeye başladılar. Buradan bahçeye daha geniş alanlara yayılmadan mücadele etmemiz gerekiyor. Biz de bugün e, Çamaş ilçemizde e, yaptığımız sürveye çalışmaları sonucunda yoğunluğun fazla olduğunu tespit ettiğimiz bu mahallede ilaçlama çalışmalarını e, başlatıyoruz. Uygulamalı bir eğitimle e, başlatıyoruz. Birazdan arkadaşlarımız nasıl ilaçlama yapacaklarını, nelere dikkat edeceğini de üreticilerimize göstermek suretiyle bu alanda ilaçlama çalışmaları yapılacak. Tabii kahverengi kokarcayla şu ana kadar mücadele çalışmaları kapsamında 40 bin tane kışlakta ilaçlama çalışması gerçekleştirildi. Tüm sektör paydaşlarımızın ve üreticilerimizin ortak çalışmasıyla. Bunun dışında il ilçe tarım müdürlüklerimiz, ziraat odalarımız tarafından 600'ün üzerinde eğitim çalışması gerçekleştirildi. Ee, ve şu anda oluşturduğumuz eylem planı doğrultusunda çalışmalara devam ediyoruz. lifletler broşürler dağıtıyoruz. Ee, bundan sonraki süreçte ne olacak? Kimyasal mücadele çalışmalarımız e, tüm il genelinde, kokarcanın yoğun görüldüğü alanlarda bu çalışmalar yürütülmeye devam edecek. Tabii mücadele sadece kimyasal mücadeleden ibaret değil. Biyolojik mücadele ve biyoteknik mücadeleyi de kullanmak suretiyle entegre mücadelenin tüm unsurlarını kullanarak bu mücadele çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki süreçte bakanlığımız tarafından talimatlandırılan ve kahverengi kokarcanın biyolojik mücadelesinde kullanılan samuray arılarının üretimini gerçekleştiren Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün ürettiği samuray arılarının da doğaya salımını yapacağız, doğaya bırakacağız bu arıları. ensümüzün uygun göreceği dönemde bırakacağız. Böylece bu samuray arılarını doğaya bırakmak suretiyle de kahverengi kokarcaya karşı biyolojik mücadele çalışmalarında gerçekleştirmiş olacağız. Bakanlığımız bu konuda sadece Karadeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü değil, buna ilave olarak farklı enstitülerimizi de gene samuray arılarının üretimi noktasında şu an görevlendirdi ve önümüzdeki süreçte daha çok sayıda samuray arısının üretimi gerçekleştirilecek ve bunların doğaya salınmasıyla beraber biyolojik mücadelede de önemli bir mesafe almış olacağız. Kokarca çok aşırı buraya yoğunlaşmış. Yani bu kokarca bu durumda bu fındığın 15 gün ömrü olmaz. Kesinlikle e, müdürümü demesi gibi acil önlem alması lazım. Bir dalda en az 200 tane var. Bir fındık dalında en az 200 tane var. Ee, müdürümün demesi gibi şu anda zaten önlem alıyorlar. Ee, i̇l tarım müdürümüz ve ilçe tarım müdürümüz e, komple burada. İnşallah buna önlem alırsak bunu başaracağız diyorum. Şaşırdınız mı? Çok aşırı şaşırdım. Bizim Kocaman Mahallesi'nde de e, rakamı 345 falan. Geçen yıl fındıktan sonra gelmişti. Hatta e, Kocaman Mahallesi'nde geçen sene hurma dediğimiz o Trabzon hurması olmuştu. Bu köyde olmamıştı, ee, sebze de olmamıştı. Burayı talan etti. Yöre halkı tedirgin mi şu anda? Çok tedirgin. Ee, 250 rakımda olanlar kesinlikle geçen sene sebze meyve olmadı zaten. Evet. 250 rakımın üstünde, Kocuma Mahallesi'nde elma, armut, e, her türlü meyve oldu, hurma dahil. Burada bir tane etme olmadı. Evet. Bir dut sirkelerinde patır patır iner yer. aynı şekilde iniyor. Evet. Yani bunlar çekmişler çekmişlerdi. Bir anda de. mı çıktı peki? Yok. Hava Kış boyu da vardı. Sonra Kış boyu vardı. Ben normal bir üç aylık ilaç var sinek ilacı. Önceden alıp buruyorduk. Ona cam sile doldurdum. Ona iki günde bir çatıya evin üstüne sıkıyorum. Şimdi sıcak çıkınca bir anda Çok ortaya. çıkıyor. Bir de alttan ateş yandığı zaman da çok çıkıyor. Peki fındık içisi tedirgin ediyor mu bu? İlla ki tedirgin ediyor. Yani herkesin bir geçim kaynağı fındık.